Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hayatımda ilk defa Royal Pass'imi fullleyeceğim. Evet, fullleyeceğim abi. Şunu da bir alalım. Aa, şunu bir açalım. Bakın arkadaşlar, bu detaylar önemli. Bakın mesela benim 30 UC Tesla Drift kuponu boş ver. Şimdi bak, benim bu kuponum nerede abi, gel. Şimdi UC'mizi fullleyeceğiz ama öncelikle bak, izle. Bak, açacağım. Bak, RP puanı artı 10. Hemen yukarıda gözüktü. Bu ne abi? Hemen size göstereyim. Bakın benim RP'm 15'ti mesela, %15'ti. Şu an zoomladığım yer %25 oldu. Yani ben bu sayede fulllemek için burayı 85 yerine artık 75 UC harcayacağım. Şimdi arkadaşlar geliyorum. Ha, bu arada şu an bilmeyenleriniz varsa RP'nin son günü hep shop'a geliyorsunuz, zoomladığım yerde. Shop'a tıkladınız. Reklam çıkabiliyor. Ben beğenmedim. Of, çok ses var şu PUBG Mobile ya. Diğere geliyorsunuz. Ondan sonra burada 65 UC'yi alabiliyorsunuz ama ben yeterince aldığım için almama gerek yok. Şimdi ben geldim. Evet, hayatımda ilk kırmızı ögedir herhalde ya. O kadar da değildir. Şimdi bunu açtık. Şimdi geliyorum abi. Kullan diyorum. Tamamına tıklıyorum. Kaç olduk? 99. 99 olduk abi. Bitti mi? Aha, maceraya çık dedim. Çalıştır. Patlamayız. Tamam. Yapacak bir şey yok kanka. Tamam. Şimdi bir sen şunu bir toplayayım. Pardon. Tamam. Kaç tane? 14 tane var. Şöyle 2 tane alsam. Aynen 2 tane al. Gerçi bir dakika ya. Al al al. Ne kadar alabilir? Bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar bunu almanın mantığı ne? Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Shop'a geliyorum. Diğerden aşağı iniyorum. Çok çok mu indim? Şuraya geliyorum. Maksimum miktarda aldım. Bunun mantığı ne? Niye yaptım? Şimdi ben geldim. Burada 2 tane sandık kuponu açtım. Düşünsene bu videoda buz diyarı çıkıyor. Hadi size buz diyarı şu üstümdeki bu set pembe öge klasik sandıktan nasıl çıktı? Size onu göstereyim arkadaşlar. Öncelikle askeri sandığa geliyorsunuz. Şuradan geliyorsunuz. Geçe basıyorsunuz. Bas abi. Bas abi. Bas abi. Bas. Lan bayağı basıyorsunuz. Şansınız arkadaşlar kesinlikle kırmızı bir ögenin çıkmaması lazım. Bayağı bir.
Evet. Sonra geldim abi klasik sandık. Sonra şimdi şu silaha tıklıyorum, şu silaha tıklıyorum. Şu silaha, şu silaha, şu silaha. Ha, tamam. Tekrar tıkladım. M4 buz diyarı. Bunlara tıklıyoruz, tıklıyoruz, tıklıyoruz. Silah da altta var. Tıklıyoruz, tıklıyoruz. Başka silah yok. Sonra geliyoruz. Buz diyarı, silah en yüksek. Hop diyoruz. Patlatıyoruz. Hiçbir şey vermiyor. Tekrar tıklıyoruz. Yere tam düşecekken düş diyor. Hiçbir şey vermiyor tabii ki. 36 UC görmüş olduğunuz gibi %70 indirim var. Ben bunu alıyorum. Basıyorum abi. Evet. Şu an zarara girdim biliyorum. Gerizekalıyım çünkü.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ya ben nasıl malım ya. 36 UC değil bak. Ben 10 UC yerine 36 UC harcadım. Ama şans işim. Şimdi arkadaşlar geldik kuru fasulyenin faydalarına. Ben hayatımda hiç Royal Pass fulllemedim. Evet. <clears throat> Buradan nereden lan fakir zombisi nereden bitirelim? Rütbe al diyoruz. Bir rütbe 45 UC. Tamam. Tıkladım. Ve Royal Pass'imi hayatımda ilk defa 100 yaptım. Tamam. Şimdi ben şunu alacağım abi. Ben net bu. Ya ben bunu hiç sevmiyorum ya. Düşünsene yanlışlıkla bunu alıyorum. Neyse. Uzatmayalım. Böceklerin kraliçesi setini seç abi. Böceklerin kraliçesi tacı. Evet. Aha, mükemmeliyetçi başarımını tamamladım. İlk kırmızı ögem olduğu içindir muhtemelen. Başarım puanım. Bu arada üstün başarıma çok az kaldı. Abi şu setin güzelliğine bir bakın. Şu setin. Of, hayatımda ilk kırmızı ögem. Şu setin güzelliğine bir bakın. Şu tipe bir bak. Çok güzel. Yusuf. Escobar Yusuf kuzenim. Escobar Faruk onun abisi, o da kuzenim. Lan Victor'u kim koymuş ya? <laughs> Ama Victor'u koymayın lan. Bu da bizim bir arkadaş. Sık oynadığımız. Şu tipe bak Victor ya. Ay.
Yani bunlar gelmiş. Premium sandık olmadığı için açamıyoruz şu anda. Onu da bak sananlara söyleyeyim. Premium sandığımız şu an olmadığı için açamıyoruz. Hemen açtım. Hiçbir şey çıkmadı tabii ki. Hemen geldim. Parçala bölümünden o tümünü seç diyorum. Patlat. Bu arada arkadaşlar yayın açamam büyük ihtimalle, aynen. Sınırsız oda kartım var ama muhtemelen odayı açtım gelin diyerekten 15 saniyelik videoları atıp bilirim. Erangel olsun, başka bir şey olsun, oynarız. Şimdi ben ne yapacağım? Şimdi bizim elimizde bir de ne var? AKM var. Bende bu vardı. Bu bana oyuna başladım. Ben oyuna 14. sezonda böyle 3 hafta falan kaldı bitmesine. 14. sezonda çıkarmıştım. Yani oyunun başında çıktı bana bu AK deseni. Ama artık bu AK var. Şimdi envanter, şu AUG'un yerine al abi AK'yi. Al abi. Nerede AK'miz? Compensator ekle. Atılmışız çekim. Iron Sight. Envanter. Maçımız başladı. Elimizde müthiş AK desenimiz. Ne yapıyorsunuz babalar? Ay güzel vurdu. Niye kasıyor benim oyun ya? Niye ya? Oy, bombamıza bak. Bu da bu sezon. Bu da bu sezon bombası. Evet, bu sezonun ilk bombasıyla kill alır mıyız? Kendimize hasar verdik. Çok güzel. Ya ben niye M24 ile tek yiyorum? Aa. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ah be, bir double kill alsaydım ne olurdu? Ses. Ya of. Yemin ediyorum. Şans yok bende. Mermi bitti. <laughs> Hocam mermim bitti. Kişisel algılamayın Allah.
Lan lan lan. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ya böyle bir tavaya ölüş yok ya. Sıkıştırdı adam beni oraya.
The blue team is in the lead.
Allah. Dur. Aa, bunda da var. Kardeşim ne haber? Ay ay ay, çok kötü oynadım. Döndüremedim silah. Ya niye kastı ya bu? Cihazım niye kastı benim?
Killing spree for the blue team.
Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı güzel bu set.
The red team is unstoppable.
Hakikaten Red Team katlanılamaz şu anda. Ay seni alsam zaten beni Doh yanına alırdı. Esporcu olurdum direkt. Hadi be, şu bombayla bir adam alayım şu maç. Evet arkadaşlar, garanti adam almak için en iyi taktik. Ben geri... Neyse. <laughs> Abi kendi adamımı öldürecektim.
Kill! Enemy down! Cover me!
Ben de yere yatıyorum hadi.
No mercy! Reloading!
Oğlum FPP modda oynadığını düşünsene.
Team! Killing spree for the blue team!
Mermi bitti. Ya utan lan utan. M4 vs pistolde kaybediyorsun. Evet, biz değiliz MVP, yapacak bir şey yok. Ama güzel maçtı. Arkadaşlar bu sezon RP'si gerçekten. Bu sezon RP'sini sevmediğim yanı neyse göstereceğim şimdi. Yani her sezon ben bir zaaf buluyorum abi. Bu sezon RP'sinin en sevmediğim yanı şu kıyafet. Oğlum bak size yemin ederim şu kıyafeti ben bir kere öldürdüğüm bir rakipten çöktüm. Karşımdaki adamın kolsuzluğu sayesinde hayatta kaldım.
Yani çok şanslı adam göze, üçüncü şahısta oynasan adam göremiyorsun. Birinci şahısta zaten giydiğin kıyafet önemli değil de. Yani üçüncü şahısta adamı göremedim ben. Rastgele random attım, öyle öldürdüm. Neyse, videomuzu madem burada <laughs> Victor Reis'le kapatalım. Evet. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor. Ve kendinize iyi bakmanızı rica ediyorum. Ha, bir de silah kaplamamız var, onu da göstereyim hemen. Ha, bu arada şu kask bende vardı, şu kask da bende vardı. Bunlar aşağıdakiler çok da önemli kasklar değil. Bunu kullanacağım artık bir süre. Çanta olarak Mechagodzilla çantasının arkadaşlar 5 tane premium sandık ödülü gelmişti. Açtım ve sonuncusundan gelmişti. Ama artık bir süre bunu kullanırım. Abi dur ya, şunu değiştir vallahi çok kanser bir şey. Heh, tamam. Çanta süslememiz şu Noel diyor da ben Noel Noel hiç bana gelmez abi. Kehribar fosili. Güzelmiş. Şu da tam uydu seti ha. Ha, bu da şey, Görkemli Şafak. Firavun zamanında çıkmıştı bana. Firavun seti de bayağı güzeldi. Bu da bayağı güzelmiş. Bu da bayağı güzelmiş. İkisi de uyuyor ama bu daha çok uyuyor. Bunu kullanacağım. Zaten çok bir görüntüsü yok da. Her neyse. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayatımda ilk kez RP fullledim. Lütfen şu videoya 20'den fazla like gelsin ya. En az 20 like atın. Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü burada görmüş olduğunuz gibi 7 günlük, 7 gün boyunca sınırsız oda kartımız var. Ne zaman açarım? Ben bunu açmadan önce mutlaka video atarım. Attığım videoda size ne zaman açacağımı tam tarihle duyururum. Çünkü şu anda şu gelelim bak. Şu Escobar Yusuf benim kuzenim de aldı RP bu sezon fullledi. Onun da var ve şu an biz onunla full RP atıyoruz. VS atıyoruz. RP atıyoruz ne olur. Ya her şey kafa gitti abi bizim. VS atıyoruz. O yüzden onunki bitince ben açacağım ve Erangel'da oynayacağız arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın diyor. Bye bye. Ha bir saniye. Bir saniye. <laughs> Unutuyoruz oğlum bak. Bu kankam da ünlü oldu şimdi. Evet. <laughs> Görüşürüz.
Sen kafayı sıyırmışsın.